Sakin olmaz da.
Siz, siz demagoji yaparak, demagoji yaparak, bak demagoji yaparak hiçbir yere varamazsın.
Bir dakika. Şuraya demagoji değil. Demagoji değil. Pardon, pardon. Pardon beyefendi. Bir dakika.
Adam yetmiş sekiz yılında ben diyor sana yağ kuyruğuna girmedim.
Evet.
Tüp gaz kuyruğuna girmedim.
Girmedik. Evet, yetmiş sekiz, yetmiş dört.
Yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan değil.
Hatırlamıyorsun. yetmiş dörtte, yetmiş dörtte Kıbrıs Harekatı oldu.
Hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. Çok Evet.
Heh, o zaman o zaman o zaman yağ kuyruğu yoktu.
Ambargo ne zaman uygulandı? Ambargo ne zaman oldu? Ambargo ne zaman oldu? Pardon.
seksende oldu. Bak bak yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
Ambargo ne zaman oldu? Ambargo ne zaman oldu? Ya ambargo ne zaman oldu?
seksen tamam mı?
Ambargo.
seksen.
Ambargo ne zaman uygulandı?
Ya Allah Allah.
Neye Allah Allah? Ha? Bir dakika. Ya iktidarı tartışıyor.
yetmiş dört yaşında.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben de elli dört yaşındayım.
Tamam.
Bana dedi ki, bir dakika, bana sö- şunu söylüyor. Ben benim babam diyor emekli olduğunda yetmiş sekizde emekli tazminatıyla ev aldı.
Tamam. Doğru.
Doğru olabilir dedim.
Tamam.
Ama senin baban yetmiş sekiz yılında, yetmiş dokuz yılında evinde yemek pişirmek için tüp gazı bulamıyordu. Sana yağı bulamıyordu. Evet. He?
Neden bulamıyordu abi?
Yoktu, kara borsaydı. Olan da kara borsaydı.
Merhaba.
Ne savaşı vardı? Ne savaşı? Ne savaşı? Ne savaşı? Ya Kıbrıs'ta yetmiş dört olmuş. Senin dediğin yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
Ben şu, şunu anlamaya çalışıyorum. Buradan nereye gelmeye çalışıyoruz? Ben sizi dinledim. Buradan nereye gelmeye çalışıyoruz? Mesela yağ yoktu, tüp yoktu.
Evet.
Şu ana göre neyi değerlendiriyoruz?
O bana kalkıp, bana kalkıp yağ bulamadı, tüp gaz bulamadı. Bunların bulsa bile sıraya girdi. Sıraya girse bile on liralık yağ on beş liraya aldığı bir döneme güzelleme yapamaz diyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
He, tamam mı?
Ama şöyle, onlar bakın.
He, şimdi bak bir de şunu böyle bir herkes şunu söylüyor. yetmiş sekizde e, ben yetmiş sekizde babam tazminatıyla ev alıyordu. Ya arkadaşım doğru söylüyor olabilir.
Tamam alıyordu.
Bak ben bir dakika bir saniye. Ben bir saniye olabilir. Ya olabilir. Ben, ben ya doğrudur.
Vardı, aile birliği vardı, aile topluluğu vardı.
Ya doğrudur. Bir şey söyleyeceğim.
Abi dinlesek
Şimdi hiçbir yok.
Ya bitireyim mi?
ya. Yani bir dinlesek beyefendi. Ben bir dinlemek istiyorum.
Bitireyim mi? Ben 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 de diyorum ki kardeşim, dünyanın her yerinde, özellikle de Türkiye'de en fazla getirisi olan arsa ve evdir.
Nereye vardığını merak Evet.
Tamam?
Sattığımız arsalar, sattığımız evler.
Bak söylüyorum, arsa ve evdir. Tamam mı? Yani sen hiçbir şeyi arsanın getirisiyle ne altını, bak ne ne hisse senedini, ne
Bir şey sorayım mı? Ben size güncel bir şey sorabilir miyim? Çok pardon. Çok pardon. Güncel...
Abi bir saniye, abi bir saniye.
doları, hiçbir şeyi
Abi bir saniye. Ama çok konuşuyorsun, bir saniye.
Bir güncel bir şey sorayım mı size?
Abi, ablam sen sabah bana bakarak konuş, boş ver.
Tamam.
Şimdi boş ver gel.
Ee, şimdi Merkez Bankası faizini yüzde otuz beşe çıkarttı. Haberiniz var mı?
var.
Yeni bir durum. Bu zamana kadar şunu söylüyorlardı. Faiz sebep, enflasyon sonuç. Hayır kardeşim, nas, ekonomide iyiyiz, mükemmeliz.
Tamam.
Bunu diyen çok pardon ya.
Bir dakika, bir saniye.
Bunu diyen adam çok pardon.
Devam et. Devam et. Devam et.
Bunu e, çok çok pardon.
Dinleyeceğim.
Ben bir asla dinlemiyoruz birbirimizi.
Yok yok, o, o, o şimdi oradan gelsin.
Bunu söyleyen adamla bakın
Ablam bir saniye ya, bir saniye.
Söyle.
e, çok
Ben dinliyorum.
Ya dayı bir saniye, adam konuşsun bir
pardon.
Yok, dinliyorum ben seni.
saniye dur ya. Ya bir
Faiz sonuç,
Evet.
saniye.
Söyle, devam et. Heh.
enflasyon sebep diyen adamla şu an faiz artırımını destekleyen adam aynı.
Evet. Heh.
Bizim ülkemizi yönetiyor.
Sen şimdi, ben söyleyeyim mi?
Buna yorumunuz nedir? Tabii buyurun.
Söyleyeyim mi? Sen şimdi faizler düşükken, faizler düşükken tüketici kredisi çekiyor muydun?
Yok ben...
Genel olarak çekiliyordu. Seni söylemiyorum. Araba alınıyor muydu? Alınıyordu.
Tamam.
Alınıyordu. Ev alınıyor muydu?
Merak ettim.
Alıyorlardı. Doğru mu? Heh.
Kullanıyorum ben ben.
Bir dakika. Alıyor muydu?
yedi sekiz aydan beri para vermiyor.
Ee, peki o dönemde o aldığın krediyle kullandığın kredi senin aldıklarının yanında o faizli hiçbir şey gelmiyordu değil mi?
Veriyor ya.
Yani aldığın...
Veren var mı?
Az geliyordu faiz mi demek istiyorum.
Hayır hayır. Şunu diyorum. Diyorum ki sen o dönem kredi almak, faiz vermek, yani faiz verdiğin halde ev almak, araba almak veya başka bir eşya almak için işine geliyordu değil mi?
Evet. Hı hı.
O anda konjüktör, heh, o anda konjüktör gereği kredi almak senin menfaatineydi.
O an öyleydi diyelim, evet. Tamam. Evet.
Heh, senin o dediğin faizlerin düşürüldüğü dönemde de, tamam mı? Türkiye ve bütün dünya pandemiden çıkmıştı. İki yol vardı.
Ama ben onu sormuyorum ki size.
Bir, bir söyleyeceğim.
Bakın so- sorduğum soru çok farklı.
Söyleyeceğim. Bir dakika kardeşim.
Bir saniye, bir saniye.
Cevap veriyorum. Bir.
Ya ekonomi iyi mi? Oradan girelim. Şimdi bu çok
Ekonomi
Hayır hayır yok ben bir
saçma.
berbat.
dakika bitireyim.
Ha, tamam abi.
Bence o çok faiz faizi konuşmuyorum.
Ekonomi berbat. Tamam.
Finale geldik. Final.
Tamam sorayım ben.
Abi sen, sen bizle çok konuştun.
Final.
Abinin cevabı bu.
Sen bizle çok konuştun.
Ama final bir dakika. Bir, ama bitireyim.
Sen bizle çok konuştun.
Bak
Sen bizle çok konuştun.
Bir dakika.
Bir
Çok pardon.
bak dedi ya. Bir dakika.
saattir, bir saattir sen bizle konuşuyorsun.
Bir dakika bir dakika. Hayır hayır.
Yok.
Ben bitireyim.
Bir saattir sen bizle konuşuyorsun.
Ama bitireyim abisi.
Ya abi tamam da bir saat tamam.
Sen sordun ya. Ha bitirdi.
Bir saattir sen bizle kanalda konuşuyorsun.
Ya bir dakika ama sorayım.
Olmaz. Ya yayınlamıyorum hocam. Konuş bırak Allah kadın konuşacak ya.
Sana söyleyeyim.
Allah Allah bir saattir sen konuşuyorsun ya.
Aynı adam mı dedin? Soruya cevap vermedi. İki çaresi var. Önünde iki yol var.
Ya çekme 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 bırak.
Çekme. Çekme.
Bırak.
Çekmesin. Kapat ya.
Çiftçi beter durumda, esnaf beter durumda, öğrenci beter durumda, kiracı beter durumda. İnsanlar kendi geçimini sağlayabileceği gıdaya ulaşamadığı bir durumda. Bize çözüm üretebilecek kimse yok. Başımızdakiler kendileri semiriyorlar. En son gitmiş kendine altmış bin lira bir zam yapmış mesela. Hani ekonomi çünkü dün açıkladılar. Ee, nereye bir Afrika ülkesine otuz milyon dolar hibe ediyormuşuz. Anlatabiliyor muyum? Yani biz kendimize yetemeyen bir ülkeyken, efendim?
Onun ilçe başkanlarını alıyor.
Devam et devam devam.
Biz kendimize yetebilen bir ülke konumundayken biraz yetebilen, yetemiyoruz abicim. Asla yetmiyoruz. Çiftçiyi bitirdi, esnafı bitirdi, küçük esnafı bitirdi, ekonomiyi bitirdi. Biz kendimize yetmiyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Rica ediyorum. Ne, abiye bir şey söyleyeceğim.
Abi bayan bir özel konuşsun.
Ama ben...
Asgari ücret ne kadar abi?
<laughs>
Asgari ücret ne kadar? Tek bir şey soracağım. Bir dakika, bir dakika.
Abim bir saniye bayan konuşsun ondan sonra sabaha kadar konuşacağım bir saniye.
Yok yok, bir şey sorayım ondan sonra gideyim.
Özel bir dakika özel çağırdı kadını.
Gideceğim ben.
Allah Allah.
Yetemiyoruz abicim. Ekonomimiz berbat. Hiçbir şey yetemiyoruz. Biz bu gidişte yani zaten dışa bağımlı bir ülkeyiz. Dışa bağımlı bir ülkeyken herkese böyle ahkam kesen, Senin mercimeğin pirincin nereden geliyor abicim ya? Domatesini nereden alıyorsun ya? Okumanız yazmanız da mı yok? İthal ediyorsun be her şeyini.
Senin karşı tarafa cevap verme gibi bir lüksün yok. Sen bildiğin devam et.
Tamam ama giriyor ya şimdi, hani cevap da vereyim diyor.
Yok, gerek yok.
Yok abi sen bana sor mesela, senin merak ettiğin bir şey. Ekonomi berbat diyorum ben.
Mesela e, emekliye mesela e, bu hükümet biliyorsun emekli ve asgari ücretliye masalara geldiği zaman, meclise masalara geldiği zaman hep red verirken ama kendileri Recep Tayyip Erdoğan bir gecede kırk üç bin T L gibi ciddi bir zam yaptı.
Hı hı. Hı hı. Evet evet.
Maaşı da yüz seksen üç bin T L oldu.
Çünkü
Ve ülkenin hiçbir sorununa şu anda el atmıyor bence.
çünkü itibardan tasarruf olmaz.
Peki üç bin kişilik korumasından tasarruf yaptı mı?
Yapamaz. Çünkü bunlar ne biliyor musunuz?
Arabalarından.
Kefenini giyip Allah'tan başka kimseden korkmayan insanlar üç bin kişilik korumaya ihtiyacı var. Anlatabiliyor muyum? Ama kefenini giyiyorlar. Allah'tan korkmuyor. Allah'tan başka kimseden korkmuyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Kemal Kılıçdaroğlu kendi grup toplantısında niye yirmi tane korumayla giriyor?
Abicim burada konu A K P.
Kendi grup partisinin grup toplantısı.
Bakın bizim en büyük problemimiz ne biliyor musunuz?
Sen bir şey
Bizim en büyük problemimiz konuyu particiliğe bağlamak. Yanlış varsa herkes de var. Yanlış yapıyorsa A partisi, C partisi, B partisi hepsi yapıyor. Ben burada parti savunmuyorum.
hepsi yapıyor deme kardeşim.
Bakın ülke ekonomisinden
Ben AK Parti'nin kurultayında delege, delege satıldığını görmedim.
Abi özellikle, özellikle rica ediyorum ya. Ya şu an dur bir bayanla konuştum, geliyorsun yan taraftan çıkıyorsun ya.
AK Parti'nin İstanbul Kongresi'nde delege satıldığını görmedim.
Ya vallahi belki vuracağım kafasına abi. Bak yemin ediyorum vuracağım ha.
Ama bunların delegeleri satılıyor.
Nereye vuruyorsun mübarek sen ya?
Birbirlerini satıyorlar.
Nasıl nereye vuruyorsun?
siz neyi kışkırtma peşindesiniz, ben onu anlayamadım.
Vuruyorum diyor, vuruyorum. Olur mu vurmak?
Ya ablam ikide bir röportajıma girme.
Vuracağım kafasına derken lafın gelişi beyefendi, kimse kimseyi
Girme. Biz seni bir saattir çekiyoruz.
Kimseye
Biz seni bir
vurmayacak zaten.
vuramam.
saattir çekiyoruz.
O da
Ama sen de
Bir saattir çekiyoruz.
girmesin araya ama. Tam da kimse girmesin
algı yapma. Algı
Ben algı yapmıyorum.
araya.
Ben istediğimi konuşurum, istediğimi konuşturmam.
Olmaz.
öyle yapamazsın.
Aslan T V orada, Aslan T V'ye gidin siz.
Algı yapamazsın.
Abicim algı yapan nedir? Tamam neyi kon... Bakın diyalog kurmak da karşılıklı dinlemekle alakalı ya, ama dinlemiyorsunuz ki.
Ya bir saattir konuştu, bir saattir ya, bir saat.
Ben bir konuşsaydım ya.
Ben bana cevap verdim.
Ya vermek zorunda yok.
Beyefendi ben şu an size bir şey sormuyorum ki ama ben size dinle...
Özel saniye.
Yok şu ama dinledik bitti yani ben bakın
Ya sormuyorsan sana bir şey demiyorum.
Sorabilirim bunlara.
bana sorulan soruya ben cevap veriyorum ama
Ablam sen devam et. Sen kafana göre takıl. Bir şey.
yani hani burada problem her şeyi particileştirmeniz, partiyle alakalı bir durum yok ki burada.
Kafana göre takıl. Maaşında bir saniye bir saniye.
Abiciğim çok çok özür diliyorum ya.
Abi.
Ben de söylüyorum.
Çekme iki dakika ya. Bu ne ya?
Hayır söylüyorum. İki yol var.
Abla sen gel şuraya.
Ya faizi düşürecek sanayici.
Sen gel. Abla gel.
Dinle
Sormuyorum ki.
Ya iki saattir aynı adamı dinliyoruz ya. Ya Nasır Masır ablam sen devam et.
Abi ben nasıl geçeyim? Ekonomi berbat.
Ya edepli olun biraz böyle el kol bacak.
Bakın ekonomi, tamam ben sorayım beyefendi. Ekonomi berbat.
Ablam sen oraya cevap verme. Sen halkın gündeminde ne varsa A'dan Z'ye içini kusabilirsin.
Tamam ek, abi ekonomi berbat. Hemen ekonomi berbat.
Sıkıntı yok.
Herkes söylüyor.
Tamam ben söyleyeyim. Siz bir müsaade edecek misiniz bana?
Ablam.
Tamam ekonomi berbat. Faiz, enflasyon hani söyleyen adamla şu an faiz arttırın diyen adam aynı.
Tü- tüketici kredileri artmış.
Ablam gel sen kaçma gel. Ya dur.
Nereye geçeyim abicim? Ha?
Ya abi oradan o
Bak, ben kendi kazandığım parayla istediğim saati alırım, istediğim yere giderim.
O zaman ekonomiden şikayet etme.
Sen bunu bana söyleyemezsin.
O zaman şikayet etme.
Sen bunu bana söyleyemezsin.
Ekonomi kötü deme. Ekonomi kötü demeyeceğim.
Sen vermiyorsun parasını.
Sen de yalan konuşma o zaman.
Ekonomi bok gibi.
Kazanıyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Parayı kazanamıyorsan ekonomiden şikayet etme.
Ekonomi beter. Ekonomi beter.
Ekonomiden şikayet etme.
İnsanlar kendini asıyor.
Konuşuyorsan
İnsanlar kendini asıyor. İnsanlar çocuklarına bir şey alamıyor. İnsanlar evini geçindiremiyor. Sensin yalancı. Senin tuzun kuru olabilir. Senin ekonomin iyi diye benim tuzum kuruyken eleştiriyorum zaten.
tuzun kuru bak saatine bak.
Senin ekonomin iyi diye herkesin ekonomisinin iyi olduğunu savunamazsın.
Ya sen biz Türkiye senin ekonomin iyi yalan
Bitti. Bu kadar.
Ablam cevap vermene gerek yok.
söyleyerek çocuklarına bir şey alamıyorum diyemezsin.
Ben insanlar alamıyor.
Ya kes bir kes tamam.
Diyemezsin.
Nerede konuşsak ya?
Polis polis.
Gerçekten sizi biz olmayacak yani. Sensin yalancı. Sen bana yalancı diyemezsin. Sen bana yalancı diyemezsin. Sen bana yalancı diyemezsin.
Saat